F C Birumut sezonu kutlamayla kapattı. Kuhberg'deki Sportplatz'da yapılan kapanış kutlaması yoğun bir kalabalığı ağırladı. F C Birumut, düzenlediği iki günlük kutlamayla sezonu kapattı. Kuhberg'deki Sportplatz'da yapılan kapanış kutlaması yoğun bir kalabalığı ağırladı. Davul ve zurnanın yer aldığı kutlamada yerel sanatçılar Ali Dönez, Mehmet Demir, Ali Veysel, Ali İlhan, Ayhan Işık, Kamil Cihan, Grup Kare, Orhan Cihan, Murat Özdemir, Caner Karakuş, Ahmet Dumanoğlu ve H D B Ulm Korosu, iki gün boyunca tüm davetlilere eğlenceli saatler yaşattılar. Kutlamada yer alan çocuklar için zıplama kalesi (Hüpfburg) büyük ilgi gördü. Yapılan hediye çekilişi ise heyecanlı anlar yaşanmasına neden oldu. İki gün boyunca tüm yetkililerin ve çok sayıda üye ile gönüllülerin büyük çaba harcayarak düzenlenen etkinlikte, hazırlanan Adana kebap, biftek, döner ve salata kapışıldı. Kulüp yetkilileri, katılımdan memnun olduklarını belirterek, gelecek sezonda yeni başarılara imza atmak için çalışacaklarını açıkladı. F C Birumut Başkanı Müslüm Yıldız, gazetemize yaptığı açıklamada, katılımdan ve ilgiden memnun kaldıklarını belirterek her sezon bize büyük destek veren taraftar ve dostlarımızın, bizi bu günümüzde de yalnız bırakmadıkları için hepsine, gazeteniz aracılığıyla, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Etkinlikle ilgili video haberin yanı sıra, onlarca fotoğraftan oluşan resim galerisi de internet sayfamızda mevcut. w w w nokta merhaba nokta info.
Yükseltteki ya genel sekreter. Ama tehlikeli bir adam yani. Aha böyle. Sen başka birini diyorsun. Sen Berhan Şimşek diyorsun galiba. Berhan Şimşek. O, san, o sanatçı artist. O da, o da Deniz Bahar'ın adamı ya. Ne iyi ya. Deniz Bahar'ın adamı.
Var.
Ha?
Ama şu anda Kılıçdaroğlu'nun adamı.
Yok canım.